Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Elektrik dört nokta sıfır. Elektrik dört nokta sıfır, en yeşil enerji türü ve karbonsuzlaşmanın en iyi aracı olan elektriğin dijital teknolojilerle birleşmesidir. Akıllı ağlar, dijital ölçüm cihazları, kontrol sistemleri ve enerji depolama teknolojilerinden elde edilen elektrik verilerinin yapay zeka aracılığıyla en verimli şekilde kullanılmasını sağlayan çözüm yöntemidir. Peki yaşam alanlarında Elektrik dört nokta sıfır nasıl uygulanır? Örneğin, hareket algılama sensörleriyle ışıkları kontrol etmeye olanak sağlayan akıllı aydınlatma sistemleriyle enerji verimliliği sağlanır. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen enerjiyi depolayabilen akıllı batarya sistemleriyle enerji daha etkin yönetilir. Elektrik dört nokta sıfır, daha sürdürülebilir ve daha dayanıklı bir ekosistemin reçetesidir. Enerji verimliliğinin yüzde yirmi ila otuz oranında artırılmasını ve küresel enerji tüketiminin azaltılmasını sağlar. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.